İşte son noktayı koyacak olan isim Merve Hanım. Nasıllar Merve Hanım?
İyiyim, teşekkür ederim. Tabii yani Ali Bey pek umut bırakmadı bize.
Niye canım?
<laughs> Beş tane.
5 tane harf alarak sorularının hepsine cevap verdi. Ali Bey yaptıysa siz de yaparsınız.
O çok iyi yaptı da.
Hani peki mesela 4 tane 14'lü işte bütün küme gördük, soru kümesi gördük.
Hı hı.
Hangisini tercih ederdiniz?
Emel Hanım'ın, evet.
Emel Hanım'ın sorularını tercih ederdiniz. Bakalım bakalım. O tipte sorular mı bunlar? E işte.
Bakalım.
Bir de Emel Hanım güzel bir şey yaptı. Önce halasına, yeni pazara filan selamlar göndererek uğur topladı. Biliyorum ki sizin de küstürdüğünüz yakınlarınız varmış. Hem de onların yaşları biraz küçükmüş değil mi?
Evet.
Hadi şöyle bir gözlerinin içine bakın.
Benim bir Melih bir de Can isminde iki tane küçük yeğenim var. Onlara selam gönderiyorum buradan. İkisi de yani özellikle Can demiş halam neden benim ismimi söylemedi diye. Ona buradan çokça selam gönderiyorum ve öpüyorum onu.
Melih biraz daha galiba o hoşgörülü, kalender bir çocuk.
Evet, Melih var. <laughs>
Melih'e de Can'a da selamlarımızı iletiyoruz. Halanızın başarı, halanız bu performansı size armağan edecek.
Evet.
Tamam, gelsin. 4 harflidir, tek bir kelimedir, şöyle sorulmuştur. Herhangi bir oyunda berabere kalma durumu. Satrançta, damada, şunda bunda, yabancı kökenli bir kelime.
Harf alayım.
P harfiyle başlar. Beraberlik durumu.
Bilmiyorum herhalde satranç oynamayı da bilmiyorum. Ben bir harf daha alayım.
Eyvah. Yapar mıyız onu? Bence yaparız. O düşündüğünüz şey olabilir.
Paya,
Devam.
paza, pava,
Devam. Devam.
pasa, pata.
Pata benim işimi gören, size 200 puan kazandıran cevap efendim. Buyurun gelsin. Bundan neden çekiniyor yarışmacılarımız anlamıyorum. Oysa ki çok güzel kullanılabilecek bir yöntem bu. Yani her kelimeyi bileceğiz diye bir şey yok.
Tamam.
Her kelime karşımıza daha önce çıkmamış olabilir.
Evet.
İnsanların ilgi alanlarıyla ilgili bir şey bu, öyle değil mi? Siz daha önce bu tip oyunlarla ilgilenmemişsiniz. Pata kelimesini de daha önce duymamışsınız. O zaman kullanınız efendim bu yöntemi.
Peki.
Buyurun bakalım. Arapça kökenli bu seferki şöyle sorulmuş. Bir işte yetkili olan, bir işi yapan erbap. Bu anlamlarda bir söz.
Usta.
O işin sı ya da Arapça kökenli.
Usta.
O işin, tam bu işin nokta nokta,
Ustadan başka bir şey gelmiyor.
yani bu işi nokta nokta bir adama yaptırmak lazım. Yoksa berbat ederler.
Gelmiyor aklıma.
Yapmayın yahu. Aynı kaderi mi yaşayacağız Sevda Hanım'la?
Galiba. <laughs>
Bu işi nokta nokta bir adama, nokta nokta bir ustaya yaptırmak lazım. Adam ustadır ama nokta nokta usta değildir.
Yeteri kadar.
Ehil.
Ehil.
İşinin ehli gibi. Başlarken yedik golü. Aman rahat rahat devam edelim yahu.
Evet ya, böyle çok gerilmiştim zaten.
Nedir bu sıkıntı, telaş? Vallahi tamam gelsin. 5 harfli cevaplar. Bundan sonra keyif almak için yarışıyoruz. Demiş ki aralarında töre, din ve kültür ortaklığı bulunan boy ve soyca birbirine bağlı topluluk. Budun Türkçesi. Pek kullanılmaz ama.
Harf alayım o zaman. Harf alayım.
Boy ve soyca birbirine bağlı olan topluluk.
Kavim,
Kavim 300 puan değerinde o can sıkıcı eksi ifadesini ortadan kaldırdı efendim. 5 harfli cevaplarımızla devam ediyoruz. Kolay bir sorudur bu. Hemen akla gelir mi? Gelir. Vallahi gelir. Görelim. Koruyucu ve tatlandırıcı olarak kullanılan bir tür meyve suyu. Bir meyvenin suyu türlü işlemlerden geçiyor. Sonra yemeklerde, yiyeceklerde.
vişne, meyve suyu.
Yani şimdi vişnenin tatlandırıcı olarak girdiği bir şey biliyorum da Ramazan'dayız.
Tatlandırıcı olarak evet. Evet. <laughs> Meyve suyu. Başka beş harfli hangi meyve var?
Bir meyvenin suyu belli bir işlemden geçiyor. O haliyle kullanılmıyor. Sonra yemeklere, salatalara, çorbalara, limon mu?
Limon. Limon meyve değil. <laughs>
Limon meyvedir de.
Yani tatlan.
Bazen salamura suyuna katılır, turşu yapılırken filan. Bazen salataya katılır. Keskini olanı küpüne zarar verir.
Tamam adı <laughs> evet.
Nedir o?
Ay, sirke gelmedi aklıma.
Ne kadar vicdansızsınız yahu. Küpe kadar geldik, bir durun yahu. Bu Jerry hep böyle. Gelsin bir diğeri efendim. Yeni sorumuz 6 harfli. Şöyle sorulmuş. Bir ekonomik birimin belli bir süre içinde kazandırdığı para.
Harf alayım.
Yani çok beklentimiz yoktu ama nokta noktası yüksek oldu.
Harf alayım.
Buyurun.
Gelir. Harf alayım.
Yatırım yaptınız. Nokta noktası yüksek oldu.
Harf alayım. Durdu artık. <laughs>
Artık yani. Oraya bir sessiz harf, oraya bir sesli harf lazım.
Getiri.
Getiri 200 puan değerinde. Ha gayret. Yiyenlere selam söylemese miydik?
Söylemese miydim acaba bilmiyorum.
Vallahi acaba öyle mi? Ondan dolayı mı? Şimdi yine bir bitkiden bahsedeceğiz. Şöyle bir sorusu var. Buyurun gelsin. Aynı isimli içeceğin yapımında da kullanılan yumru köklü bir bitki.
Harf alayım.
Geliyor. Çukurova'nın enerji içeceği.
Harf alayım.
Buyurun geliyor. Havuç, biraz bulgur. Ali Bey bilir.
Harf alayım.
Bilmez misin? Yumru köklü bir bitki, bir de içecek yapılıyor bundan.
Salata. Değil. Harf alayım.
Çukurova'nın enerji içeceği.
Harf alayım.
Hadi gelsin.
Şalgam.
Şalgam 100 puan değerinde. Yahu ne oldu böyle? 7 harfli cevaplar. Bunlar değiştirecek efendim gidişatı. Gelsin ilki. Arapça kökenli bir sözdür. Şöyle sorulmuştur. Birine herhangi bir konuda öncelik ve ayrıcalık tanıma.
Harf alayım.
Geliyor.
Harf alayım.
Hakkımla kazanmak istiyorum. Nokta nokta istemiyorum.
Harf alayım. İltimas.
İltimas. Merve Hanım böyle net soruları sever. 400 puan değerindedir. Artık eksi kalmadı. Eksi hayatımızdan çıktı. Biz de daha hızlı ilerleyeceğiz. 7 harfli tek bir kelime. Gelsin mi?
Gelsin.
Gelsin. Demiş ki naçizane öğüt.
Bir harf alayım.
Öğütten bir kademe aşağıda.
Tavsiye.
Tavsiye. 600 puan değerinde 900'e çıktı kasa. 8 harfler efendim. Onlar çok daha kolay. Tek bir kelimeden oluşuyor. Çok da sorduk bu kelimeyi. Bu sefer de şöyle sorduk. Gelsin. Kalbin hızlı ve sık çalışması.
Harf alayım.
Kahve içer misin? Yok sağ ol. Kalbimi hızlı ve sık çalıştırıyor.
Çarpıntı.
Çarpıntı 700 puan değerinde. 1600 kasanız. Yabancı kökenli bir sözdür. Fransızcadan girmiştir dilimizde. Birçok batı dilinde kullanılmaktadır. Aynen şu şekliyle. Gelsin görelim. Güç ve hakimiyet sahibi olan baskın Türkçesi.
Bir harf alayım.
Bir harf daha alayım.
Merve Hanım, bir resesif vardır, bir de
Dominant.
dominant. 600 puan değerinde. 2200'e çıktı kasa. Üzerine 3800 daha koyarız. 6000 bile yaparız. Gelsin bakalım. Şöyle sorulmuş. Kendi görevi, kendi uğraşı, kendi sorunu durumuna getirmek, bilfiil onunla ilgilenmek. İki kelime.
Üstlenme. Hı. Harf alayım. Bir harf daha alayım.
Üzerine vazife değilken,
Bir harf daha alayım.
arka tarafla işaretleşiyoruz da özür dilerim.
Harf alayım.
Üzerine vazife değilken kendi görevi, kendi uğraşısı, kendi sorunu durumuna getirmek.
Bir harf daha alayım. İş edinmek.
İş edinmek 400 puan değerinde. 19 saniye var. 9 harfli tek bir kelimedir. Kısa yoldan nasıl sorulur? İşte şöyle sorulur efendim. Gelsin. Bir şeyi çekerek uzatmak, esnetmek.
Sündürmek.
Sündürmek, konuyu sündürmek, kaşarın tostunu sündürmek. 900 puan değerinde. 3500 oldu kasa. Son iki soru efendim. 10 harfli cevaplar. Görelim. Ek almış. Olumsuzluk eki almış. Destek noktası olmayan, sağlam temellere oturmamış olan.
Harf alayım.
Bu iddiaların hepsi
Bir harf alayım.
bir tane daha. Ekten geldi.
Bir harf daha alayım.
Üçüncü harfi de istedik, durdurduk. Destek noktası olmayan, sağlam temellere oturmamış olan bu iddiaların hepsi nokta nokta iddia.
Asılsız, temelsiz.
Yani bu iddialar bir yere
Dayan, dayanıks,
dayanmıyor. Demek ki bunlar nokta nokta iddialar.
dayanaksız.
Dayanaksız iddialar. 700 puan değerinde. 4200 kasa. Bu da son soru, son cevap. İki kelimeden de oluşuyor cevap. Gelsin. Yapılan iyiliği veya işlenen hatayı sık sık hatırlatmak.
Harf alayım.
Buyurun. Mastarın ağası olmaz o yahu.
Başına kalkmak, yüzüne vurmak, yüze vurmak.
Hangisi?
Başa kalkmak, başa kalkmak.
Efendim? Başa kalkmak.
Başına vurma. <laughs> Başa kalkma değil.
Sedef kalkmak mı?
Başa vurmak.
Şimdi sedef kalkma mıdır, sedef kalkma mıdır?
Başa kalkmak.
Başa kalkmak 900 puan değerinde efendim. İte kaka.
<laughs> Teşekkür ederim.
Biraz öyle. Olmadı istediğimiz gibi. Ne yapalım canım? Canımızı mı sıkacağız?
Yok, canımızı sıkmayacağız. Bir yerden sonra ben nedense koptum.
Biraz evet öyle oldu.
<laughs>
Özellikle ilk 6 soruda filan başlangıçta yaşadığımız sıkıntıdan sonra şöyle bir koy vermişlik filan vardı.
Evet. Evet, öyle oldu biraz.
Sona doğru güzel toparladık. İltimasla birlikte güzel bir ritim yakaladık ama zaten yetişemiyorduk Ali Bey'e.
Evet.
Onun da ister istemez böyle rahatlığı, genişliği vardı. Olsun. Sizi tanımış olmak hakikaten çok büyük bir hediye.
Benim için de burada sizle yarışmak çok güzeldi. Çok keyif aldım. Teşekkür ederim.
Biz de çok keyif aldık. Bekliyoruz ama. Sohbete, muhabbete geleceksiniz.
Gelirim tabii. <laughs>
Daha işimiz var zaten efendim. Önce Ali Bey'e bir alkış vereceğiz.
Evet.
Sonra da gelecek planlarımızdan konuşacağız Ali Bey'le. Alkışı bir alalım. Alabildiğiniz kadarını alın. Fakat öyle harf alayım, harf alayım, harf alayım diye bir şey yok. Tamam mı? Harf alayım, açıldı, harf alayım, açıldı.
Ama 7 saniye, 3 saniye 7 harf diyorsunuz.
Beni hiç ilgilendirmez.
Hakkım var. Aa, katli vacip.
Katli vacip bizi efendim vallahi sınırdan döndüren cevap.
Oh. Ay, beni de katli vacip edeceksiniz burada.
Küme.
Tepe.
Tepe değil o.
Hayır, çık bir dakika, açmayın.
Havalanacaksınız birazdan.
Bir neyi topladım? Bir. Hayır. <laughs> Hayır.
Ah, inan.
Basmak lazım.
Kamu irade olmuyor. Kamu yara, yani kamu bir şeyi. Bu çıkmıyor. Çıkmıyor ya.
Kamuya açık.
E tabii. <laughs> Pikati, pikadi, tikadi, tikada, şikadi, şikadi, şikado,
Çok yakınlarındayız.
tikado, dikado, bilemedim ya, Mikado diyemedim.
<laughs> Olur canım, neden olmasın.
Doğru gibi bakıyorsunuz.
Doğru gibi bakıyorum. Bakayım. Vallahi doğru gibi bakıyormuşum. Büyüklerimiz der ya, vallahi şuraya ne yazıldıysa o.
Tarih tekerrürden mi ibaret? Yine 5 hanımın arasından sıyrıldınız. Geçen sefer de öyle değil miydi?
Bir beyefendi daha vardı.
Aa yok, karıştırdım.
3-2 idi.
Doğru, doğru. 3-2 idi. Aslında ama altın oran budur kelime oyununda. 4 hanımefendi, 1 beyefendi. Bugün biz kurmadık. Kendi kendine kurulmuştu o altın oran. Güzel de sonuçlar alındı.
Evet.
Güzel de performanslar izledik. Ama bu bir yarışma, her yarışmada olduğu gibi bir tane şampiyon gerekiyor. Biraz önce söyledim, tekrar edeyim. Bileğinizin hakkıyla da kazandınız efendim.
Teşekkürler.
Bunlar da Homer Kitabevi'nin bizlere emanet ettiği 3 kitap. Bugün ben de bir kitap hediyesi aldım. Çok teşekkür ediyorum Emel Hanım'a. Bunlar da hem sizler hem diğer şampiyonlarımız için.
Severek okuyacağım. Teşekkürler.
Efendim, ilginç bir durumumuz var. Tatile çıkıyoruz.
Evet.
Biz çıkıyoruz, siz değil. Siz belki sonra tek başınıza çıkarsınız.
Biz de beraber çıkalım.
O yüzden de yarın tekrar bir araya geleceğiz ve bu haftanın, bu turun daha doğrusu büyük finalini gerçekleştireceğiz.
Evet.
Ama 3 kişiyle birlikte. Yani şansınız biraz daha fazla. Fakat rekabet biraz daha böyle alevli, hararetli olacak.
Yüksek olacak.
Hazırlığınızı ona göre yapınız, olur mu? Yarın yine bizimle birliktesiniz. 3 yarışmacıyla birlikte yarışacaksınız. Hadi bakalım, inşallah da tamamını erdireceksiniz.
Teşekkürler.
Kapatalım mı birlikte?
Kapatalım.
Buyursunlar. Efendim, şahane bir şampiyonumuz var. 8 binler, 9 binler oyuncak gibi geliyor Ali Bey'e. Aynı performansı bekliyoruz yarın. Yarın çünkü 41. turumuzun tur şampiyonasını gerçekleştireceğiz. Hem de özel bir durumdan dolayı 3 kişiyle birlikte. İhtimaller yüksek.
Evet.
Hararet de yüksek. Çok güzel olacak. Sakın kaçırmayın. Kendinize iyi bakın. Bizi de öksüz bırakmayın. Hoşça kalın efendim.